Akıl sadece kendi başına kifayet etmiyor. Bak, imanın gördüğünü akıl göremiyor. Aklın gördüğünü iman idrak ediyor da akıl imanın sahasına kavuşamıyor. Şimdi Allah'ı biliyoruz, Allah'a inanıyoruz. Bakın dikkat et, değil mi? Ya amenna. Peki bu akıl imanın anladığı, idrak ettiği, marifetle bildiği Rabbi anlatsın bakayım nasıl anlatacak. Hadi bakalım. Ne anlatsa şirk olur. Ne konuşsa inkar etmiş olur. Onu ancak iman şuuru, hakaiki imaniye, manevi alemlerde veya vücub alemlerinde kulaç atabilir yani. Şimdi imanı var, marifeti eksik. O da ayrı bir mesele. O da işin teferruat boyutu. Yani iman diyelim pratisyen bir doktor özelliğindeyse marifet ihtisas sahalarına girmiş oluyor. Şimdi ihtisas sahası olan bir doktorun toplumdaki yeriyle normal bir doktorun yeri arasında ne kadar fark vardır? İhtisas alanları geliştikçe kalite artar, kıymet de artar. Şimdi dersimizi baştan alalım. İnsan